Çocuğumun bir seçme şansı yokken bile ben onu bunu ortak etmiş oluyorum. Dinde de aynı şey var ve bu orada helal ve haram kavramıyla çok net bir şekilde birebir sistemik bakış açısında aynı deneyime denk geliyor. Kavramın ismi farklı. Orada helal haram denmiş, Arapça sözcük kullanmış. Ötekinde işte alacak verecek deniyor ya da vicdani sistem deniyor. Değişen bir şey yok. Yani özünde değişen bir şey yok. Kavramların karşılığı aynı. Dolayısıyla dinde haram olan şeyi yemek, yedirmek nasıl ki günahsa, nasıl ki sen çocuğuna tek bir lokma dahi haram bir şey yedirmemelisin diyor. Onun bedelini o çocuk ya da o çocuğun çocuğu ödeyecek. O sonradan ortaya çıkacak. Aynı şey, birebir aynı şey. Deden bir şey yaptı, çocuğuna bunun haksızlığın, haram olan şeyi avantajını aktardı. O da aldı onu kendi çocuğuna aktardı. O çocuk o bedeli ödediğinde bana kalkıp da çocuk masum demeyin. Çünkü sistemde doğru şey yaşanmadığında aynı senin gibi o çocuğun hakkı gibi o gereksiz yere öldüğünü düşünülen çocuğun haklı olması gibi haklıyken masumken başına gelen şey o masum insanların başına da gelmişti. Komşusuydu o belki atanın, dedenin yaptığı şeyin. Komşusuydu, ona güveniyordu, arkadaştı.